Biz bugün mağaraya gidiyoruz. Bizim için sıra dışı bir deneyim olacak. Çünkü böyle mağarada kamp falan atacağız. Ondan sonra kaplıcalara gireceğiz.
Evet.
Bayağı erken kalktık, hatta hala uyumak istiyoruz falan ama güzel bir güne başladık.
Evet, yani normalde biz erken kalktık ama Sina e, uyandıramadık Sina'yı. O yüzden <laughs> çok yani hatta dedi sekiz dokuza kadar uyuyalım falan dedi ama biz gezmek istiyoruz dedik.
Sina uyanmıyor. Uykusuna çok düşkün ya.
O yüzden <laughs> eşya <laughs> eşyaları <laughs> hazırladık.
Olmaz.
Şaka yapıyorum, onu Seren söyledi.
Ben bir saat daha uyuyorum dedim.
<laughs> Öyle erkenden kalktık gidiyoruz.
Mahrular.
Bakalım mağaralara gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Kamp kuracağız. Bir sürü eşya aldık.
Mangal yapacağız.
Mangal yakacağız. Ya abi üç Türk bir araya geldiğinde bu mangal yakılıyor ya gerçekten. <laughs> Haksız mıyım? otuz bir Aralık Yılbaşı. <laughs> Şuradaki dağlara doğru gideceğiz. Orada kalacağız mağaralara. Evet, geldik sonunda.
Tabii
İneceğiz şimdi birazdan. Bayağı yol geldik. Tahran'dan bir buçuk saat falan yol geldik. Şurada da bir tane abi var.
Abi.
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 Nereye geldik abi?
Kaferli mağaralarına.
Kaferli.
Hı, İnsanoğlunun ilk yerleştiği yerlerden.
Bu ismi insanlar ilk buraya mı yerleşmiş?
He, gidip göreceğiz şimdi.
Biz insanların ilk yerleştiği yerlere biz de şu an yerleşeceğiz. İkinci de.
Abiye otostop çektik, bizi yolda aldı.
<laughs> Bırak kurguyu şimdi.
Yürüyoruz.
Mağaraya doğru gidiyoruz.
Manzaraya bak aga. Bayağı iyi manzara var. Oh. İbrahim yoruldu. En çılgın kanal.
Şimdi buradan böyle dümdüz dağ keçisi gibi çıkacağız oraya yukarı doğru. Hadi bismillah.
Ay hadi dikkat et ya ben. Tamam herhalde. Zorlu yolu atlattık gençler.
Evet, sonunda tırmandık.
Ah.
Yorucuydu.
Şu mağaranın içine bak.
Ama süper.
Bir soluklanalım. <laughs> Ah.
<laughs> Çadırı nereye kuralım?
Yorulduk ya.
Mağaranın içinde oturacağız.
He. Evet, her tarafımızı böyle hazırladık.
Evet, meyvemiz hazır, meyve suylarımız hazır.
Seren gene
Seren gene ne?
Seren <laughs> TikTok'ta <laughs> meşgul.
Yok, TikTok'ta değil, fotoğraf.
Burayı ben çok sevdim ya. Çok güzel. Aa, keçiler geldi. Ças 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 clay.
Selam ver İbrahim arkadaşlara.
Aha. <laughs> Buraya doğru koşuyormuş.
Vallahi baktı. Aldı fotoğrafını.
Gel. Pis, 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 pis. Şaka yaptım, git git.
Nasıl anlıyor gibi de bakıyor. <laughs> Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Sina, teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ortam burası.
Teşekkürler Sina.
Manzaranın güzelliği, sohbetimiz, muhabbetimiz. Çok güzel arkadaşlıklar ediniyoruz biz gezerken.
Evet, Tahran'a gelirseniz Sina'yı bulun. <laughs> Aşağıya ben telefon numarasını, her şeyini bırakacağım.
Mersi.
<laughs> Arayın gelince. Bu arada Sina biliyorsunuz, İbn Sina var. Yani bizim Türkiye'de çok ünlü. İbn Sina adlı tıp profesörü mü diyeyim artık, tıp alimi diyeyim. Onun Sina'sı yani. İbn Sina'nın Sina'sı. İbni zaten oğlu demek değil mi hocam?
Evet.
Bak.
Doğru İbni.
Ya lanet olsun, bu genel kültür bilgim <laughs> çok fazla. Yapacak bir şey yok.
Hadi gel yiyelim. Bu nostalji cips. Evet, Tahran'ın, İran'ın cipsi ve çok güzel bir tadı var. Ben çok beğeniyorum. Burada meyvelerimizi hazırladık. Meyve suyularımız var. Arkadaşlar afiyet olsun.
Sağ olasınız.
Hadi bakalım.
Bon appetit.
Bak bunlar çok güzel.
Sen eğleniyoruz.
Deste der çağrı.
Çeksene, eğleniyoruz.
ما چهار تا خودمونه گردش می‌کنیم.
Eğleniyormuş gibi çek.
Hayır, eğleniyoruz gerçekten.
Eğleniyoruz evet.
Ato.
Ha?
Ato.
Ver müziği.
Ato.
Hayatım böyle on numara. Forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Keyfim meyfim on numara.
Sen biliyor musun bu şarkı, şarkıcıları?
Evet, şimdi atıştırmalarımızı böyle yedik içtik. Ateş yakmaya geldik. Ateşimizi yakıyoruz. Burada. Böyle ateşimiz yanıyor şimdi.
Powerbank var.
Ben yaktım.
Sen.
Ben, ben yaptım değil mi? Evet. <laughs> Kendim cevap veririm.
Mükemmel. Mangal yakacağız. Zaten üç Türk birleşirse bir yanda ne olur? Mangal olur.
Buradaki e, şey enişte Sina oluyor.
Enişte.
Yapacağız. Bunu ben biliyorum. Siz korkmayın. Yapacağız hepsini.
<laughs>
<laughs> Bakın kenara çekilin.
Karışmayın bende.
<laughs> Karışmayın benimle.
Çekilin siz. <laughs>
Hepsini ben yapacağım.
Hadi bakalım, yaktık şimdi, kömürlerimizi attık. Alevlendirdik.
Haydi.
Birazdan yanacak. yirmi dakikaya hazır değil mi?
Evet, yemekler hazır. Güzel kanat aldık. Tavuk eti. Üf.
Evet, şimdi yemeklerimizi hazırlıyoruz. Böyle tavuklarımızı şişe dizeceğiz. Kanat aldık. üç çeşit aldık. Bunları yapacağız. Ee, ileride de mangalımızı yakıyoruz. Bol böyle sebzeli. Bu şekilde yapıyorlarmış bu arada. Bizde böyle yok. Yani biz içine bu sebzelerden katmayız. Ama güzel gözüküyor. Safranlıyı denemiştik daha önce de. Bunu da tadına bakacağız şimdi. Bakalım nasıl olacak. Allah Allah. Çok güzel şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Güzel gözüküyor mu? Yakşı mı?
Aa, mangalımızı hazırlıyoruz. Artık kebapları yiyeceğiz.
Çok eğleniyoruz. Çok çok.
Bugün yılbaşı.
Bugün yılbaşı mangalımızı yapıyoruz. Ben de enişte rolündeyim.
Evet, şimdi hazırladık. Böyle güzelce mangalda tavuklarımızı pişireceğiz. Evet, her şeyimizi hazırladık. Tavuklarımız pişmek üzere. Burada da birazcık biberlerimizi közledik. Hadi bakalım.
Mangalımız hazır. Burada görüldüğü gibi bayağı bir şişledik.
İbrahim kaytardı.
Ya domatesleri kim yaptı Seren?
Salatalık var İbrahim. Salatalık biber de doğrayacaksın.
Salatalık mı?
Hadi gel. Gel canım gel.
He, ben sadece domates zannetmiştim.
Yok. Evet olsun.
Thank you, thank you baby, thank you. I...
Hiçbir işe yaramayan İbo.
Salatayı kim yaptı lan? Hı?
Salatayı yapmış. Hmm.
Salatanın bir tadına bak. Benim elimdeydiği için ne kadar tatlı. Değil mi Sina?
Hmm.
Evet ya, etten daha tatlı oluyor.
Sina ellerine sağlık. Benim de.
Afiyet olsun.
Ben de yaptım.
Sina eniştemiz ve e, Safiye yengemiz <laughs> ve Seren ablamız ve İbrahim babamız.
<laughs> Semra yengemiz. Hmm. Babamız.
Evet. Arkadaşlar evet, yedik içtik ve sonunda gidiyoruz ve Hubi'ye gidiyoruz.
Bu bir. Huba'ya gidiyoruz.
Hubam Hubi.
Bu bir.
Herkese buradan müdafiz.
Arkadaşlar. Martı plemi. Huba huba huba.
<laughs> Huba. Gidiyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Kaplıcalara gidiyoruz.
Kaplıcalara gidiyoruz.
Tahran'dayız. Bayağıdır. üç dört gündür buradayız. Ee, burada çok bir şey yapamadık. Daha doğrusu yaptık aslında ama müzelerin hepsi yabancı olduğumuz için çok pahalı. Bizim de çok az paramız var ve müzelere para harcamak istemiyoruz. Doğal yerleri görmek istiyoruz. Yani şöyle düşünün. Normalde beş lira olan müze bize yüz lira. Öyle o kadar pahalı. Neyse bakalım ne olacak. Biraz sokakları da göstereyim size. Karşıdan karşıya geçmek zor diyecektim. <laughs> Bu sefer bayağı kolay oldu ama normalde çok zor yani. İnanılmaz zor. Şu an Serderi Bogmin denilen, <laughs> inşallah doğru söylüyorumdur, yere geldik. Burayı bir arkadaşımız önermişti ama içeride ne var ne yok bilmiyoruz. Girince göreceğiz.
İçerisi bayağı bir büyük, birçok şey var. Umarım kapalı değildir.
Şurada bir tane müze var, orası kapalı.
Dediğimiz gibi ikiye kadar açık çünkü. Yani her yeri kapatıyorlar. Bulamıyoruz açık bir şey.
Ya bir de koronadan dolayı da bütün çoğu müzeleri kapatmışlar. Ama zaten ben artık hani müze gezmeyi seviyorum ama ya bir süresinden sonra hani müze ilgimi çekmiyor. Hani çok farklı bir şey değilse ilgimi çekmiyor. O yüzden en azından geldiğinizde burada güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. O yüzden gelin.
Burası dışarıdan çok güzel gözüküyor. Muhtemelen açık çünkü kapıda insanlar var. Biz de bir soralım bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlarımızla karşılaştık. Sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar. Ee, ismin neydi?
Ben Hadim.
Hadim.
Evet.
Bir de burada arkadaşımız var.
Daniel.
Ne?
Daniel.
Daniel.
Evet.
Ee, bize burayı anlatıyorlar. Bu peyamlardan kalan bir sikkeymiş. Ee, burada olduğumuz yerde sikkeler çok fazla, yani altınlar, eski paralar, eski altınları kullandıkları altınları burada sergilemişler. Ama bayıldım bak ben buna.
Girdiğimiz odada sadece altınlar var. Biz de işte altınları inceliyoruz. Çok güzel üzerindeki böyle desenler o, o kadar güzel yapmışlar ki. Burada da böyle görebiliyorsunuz yine. Altınlar, paralar.
Bu ne bayrağı ya?
Bayağı içerisi büyük. Burası alt katta. Burada böyle kitaplardan e, bir şey oluşturmuşlar. Güzel gözüküyor. Burası bayağı büyük. Fotoğraflar var. Yukarıya doğru çıkacağız. Üst katı da varmış. Burada da yine çizimleri görüyoruz. Her yerde aslan figürü görebilirsiniz burada. Müzelerde çok fazla aslanları görüyorsunuz.
Bir dastan.
Hosro Şirin.
Ha şey. Aynen, Hosrof'la Şirin. Bunlar aşık birbirine değil mi?
Evet.
Evet.
Bizim aynı Leyla Mecnun
Aynen.
Evet.
gibi.
Şirin Ferhat.
Onun gibi.
Aynen.
Elə onun gibi.
Ferhat'la Şirin gibi. Evet.
Bu
Burada her yerde aslan var. Neden?
İran'ın
şey
Simgesi gibi değil mi?
evet, kadim perçemi aslanı var idi.
Pers. Ha, Perslerden değil mi?
Evet.
Evet.
Evet aslında. Evet, tam müzeden çıkıyorduk. Abi bize hediye vermek istemiş. Sikke yapacağız birazdan. Sikke verecek. Zaten sikkeler çok hoşuma gitmişti. <laughs> Aa, Allah yüzüme güldü herhalde. Evet, Seren şimdi dövecek.
Evet.
Heh.
Tamam. Bu.
باید بگیره که عکس بگیره واسه.
Kısa bir <laughs> kaza oldu.
می‌تونه بزنه اینجا.
Heh.
Bu sanki. Bu.
شما می‌ذاری اینجا.
Ha, üstüne koyup çak dövecek.
اجازه بدید.
می‌ذاری اینجا.
Ha böyle tamam.
اینو می‌گیری. خب
بده من نشونشون بدم.
Hı.
آروم می‌زنی.
Tamam.
Hı hı.
بعد یه دونه محکم می‌زنه اینجا.
Tamam.
نمی‌خوره تو سر.
Tamam. Bir dakika şimdi tekrardan yapıyorum.
Hı.
خب شما
Tutman lazım. Tutman lazım. Ha.
ببین. بعد یه دونه محکم بزن.
Hı.
یه دونه گفتم بهش. نه بهش گفتم یه دونه.
Okey okey.
<laughs> Abimiz çok agresif. Evet.
Ay olur.
Onu kapat.
Sikkemiz hazır.
Teşekkür ederim.
Evet, bu arkada Fransız Büyükelçiliği için bir sokak varmış.
Evet.
Abi çok güzel ya.
Ama burası böyle çok böyle sanki İngiltere'den bir yer gibi duruyor.
Diyorsun burası çok güzeldir.
Evet, İngiltere'den bir yer gibi duruyor.
Çok büyük.
Arkadaşlar evet, çok güzel bir karşılaşma oldu. Biliyorsunuz arkadaşlarımızla karşılaşmıştık, videolarda çektik. Şimdi bizim çok para ihtiyacımız vardı. Hatta bugün çekmiştik. İnanılmaz para ihtiyacımız vardı. Konsolosluğa gittik, bankalara, her taraflara gittik. Ama gerçekten e, arkadaşımızın babası burada esnafmış. Kendisi Türkiye'den arkadaşları vardı. Biz Türkiye'ye onların hesabına para gönderdik ve onlar da bize görüldüğü gibi para verdi.
Bir şey diyeceğim. Biz vallahi Allah'ın sevgili kuluyuz bence arkadaşlar.
Evet. Evet.
Böyle büyük bir şans olamaz. Çok mutluyuz şu anda ya.
Evet, sonunda sefaletten kurtulduk. Yani kaç gündür bütün her şeyin hesabını yapıyorduk ama bundan sonra <laughs> aynen.
Riyarlar, tümenler bitmedi.
Teşekkür ediyoruz bu arada.
Çok sağ olun, çok mersi.
Mersi. Ya parayı atınca gördün mü bak hemen her, hep her şeyi alacak, her şeyi. Her şeyi alacak yani. İki, iki güne bizim para yine bitiyor.
Bu da arkadaşım ha ha.
<laughs>
Hep mi arkadaşın?
Evet, şimdi telefonun ekranını değiştirdim böyle. Sıfır gibi oldu valla. Bu arkadaşımız bizi değiştirdi. on T L'ye. Mersi. Thank you. Abi ucuz yani. Türkiye'de kırk lira elli liraya falan yaptırmıştım ekranı. Burada on T L'ye on bir T L'ye falan denk geldi. Böyle bir bileklikçiye girdik. Çok güzel bileklikler var. Yani şunların işçiliği çok zor. Yani nasıl yaptılar? Çok çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Tahran'ın Atakulesi'ne doğru geldik. Şimdi birazdan yukarıda da çekeceğiz. Tam tamına beş yüz kırk iki metreymiş bu Tahran Kulesi. Şuradan böyle gözüküyor. İsmi neydi hocam?
Borcu Milat.
Borca Milat. İsmi Borca Milat.
Burada Milat çok güzelmiş. Ee, <laughs> yukarı çıkıyormuşuz.
Güzelmiş. Biz de şimdi gidiyormuşuz. Yemek yiyecekmişiz birazdan.
Evet.
<laughs>
Arkadaşımız güzel Türkçe konuşuyor ama böyle mesela onun şeyini yapıyoruz şimdi.
Evet.
Aa burası çok güzelmiş. Hani gelmiş önceden ama bilmediği için sürekli miş falan diyor.
Evet. Evet.
Evet. Her şey miş ekliyor.
Evet. <laughs> Çok
<laughs>
Her şeymiş diyorum ya.
sevimli.
Evet, içerisi de böyle. Baya böyle güzel bir yer gibi gözüküyor. Lüks duruyor yani. Evet.
Böyle bir pizza söyledik şimdi. Yanında kola ve su da var. Ee, yüz tümen ödedik. otuz yedi T L yapıyor üçü.
Evet. Ama şey patlıcanlı. <laughs> Evet dostlar, gelmiş bulunmaktayız Atakule'mize. Böyle bir kule.
Arkadaşlar burada yemek yiyorlar. Ama biz fakirler olarak alt katta yemek yedik. Üst kata sizler de gelebilirsiniz. Parası olan varsa yukarı çıksın.
Parası olanlar bu tarafa abi. Parası olmayanlar arkada.
Aşağıya.
Biz aşağıda yedik yani otuz, otuz iki otuz üç lira falan.
Aşağıda pahalı. Türkiye'de ne? otuz yedi lira.
otuz yedi lira ama yani hani
Türkiye'de e, yani bu fiyata yersin zaten. Türkiye yani.
yersin
Yukarı çıkmak elli bin tümenmiş. Biz yukarı çıkmayacağız. Gerek yok. İçeriği görmek istedik. Neler var? Ne yapıyorlar burada?
tarzı yerler var. İşte yemek yiyebiliyorsunuz. İşte manzarayı görmek istiyorsanız yukarıya çıkıyorsunuz. Öyle. Evet, şimdi magnet alacağız. on tümen tanesi. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi